Sayın Başkanım, lakaplar vardır. Şeytan dedik mi aklımıza Rıdvan gelir. Minik serçe dediğimiz zaman Sezen Aksu gelir. Baba dendiği zaman siyasetin içerisinden rahmetli Demirel. Karaoğlan denilince de yine rahmetli Ecevit akla gelir. Evet, Çekmeköy'de beton denilince akla da Sayın Poyraz geliyor. iki bin üçte Çekmeköy'e taşındığımızda etrafımız yeşil, ormanlık alanlar mevcut. Çok güzel bir yerimiz vardı. Hayvanlar dolaşırdı. Bir de askeri alanlar sayesinde orada nefes alırdık. Şimdi yeşil ve orman kalmadığı gibi bu askeri alanlar da alınıp burada binalar yükselmeye başladı. Yakın zamanda Şile yolu üzerinde binalar görmeye başlayacağız. Mehmet Akif Mahallesi'nde bulunan ve o mahallede yaşayan insanların kullandığı bir park alanı var. Şurada o parkı görüyorsunuz. Şöyle çevireyim. Bakın ne kadar güzel. Çok güzel bir, bir park burası. Herkes orada gidip oturuyor, nefes alıyor. Şimdi bu yere kapalı pazar alanı yapılmak isteniyor. Aslında hemen yanında beş altı katlı bir kapalı pazar alanı var. Ancak orası, biz oraya yıllardır yanlış yapıyorsunuz, orası olmaz, orada kapalı yapılamaz dendiğimiz halde oraya yaptılar. Şimdi orası atıl duruyor. Hiçbir şey de yapılmıyor. Sadece haftanın bir günü, cumartesi günü kullanılıyor. Şimdi orası atıl olduğu halde buraya yerine bir kapalı alan yapılmak isteniyor. Ancak burası da tahmin ediyoruz ki burası da çok rantabl olmayacak. Belediyenin aslı görevi mahallelerinde yaşayan insanların refahını sağlamaktır. Onlara hizmet götürmektir. Maalesef ki belediyemiz oradan para getirmeye çalışıyor, para kazanmaya çalışıyor. Orayı koruyan insanlar vardı. Orada insanlar birikti Sayın Başkanım. Oradaki insanların üzerine kapıları kaynak yapılarak, kaynak yani demirleri kaynak yapılarak kilitlediler. İnsanlar içeride kaldı. Hapis gibi. Açık hava hapishanesi gibi oldu. Araya devreye girdik, bir üç dört saat sonra oraları açtırdık.
Ve sabahın beşinde, sabahın beşinde ruhsatı henüz çıkmamış, ruhsatsız alanda harfiyat yapıldı.
Bu dosyayla ilgili değil değil mi bu anlattığınız?
Başkanım bu dosyayla bağlantılı, bağlantılı.
Evet.
Yani arkadaşlar dinlemek istemiyor olabilirler ama bu, bu işin gerçeğini anlatıyorum.
Devam edelim.
Şu an Çekmeköy'de iş.
Tamam, devam edelim. Buyurun.
Teşekkür ederim. Ve burası projesi olmadan ihaleye çıkıldı. Çünkü yeni bir proje e, yapıldığını söylediler. Ve yeniden bir proje üretti arkadaşlar. İçinde İ B B'ye ait olan ağaçlar var. Sulama alanları var, talan edildi. Şimdi gelin yol yakınken arkadaşlar, bu pazar alanını yerinden vazgeçin. Vazgeçin. Şimdi burada da bu, bu muaddede de e, bir takım gizli kapaklı bir takım şeyler de var. E, vekaleti olmayan yerlerden de e, alıntılar yapılıyor. Lütfen rica ediyorum, insanlık uğruna çalışalım. Geçen gün arkadaşlar burada yeşili koruyalım deyip konuşuyorlardı. İşte size buradaki yeşilin durumunu anlattım.
Sayın Başkanım, saygıdeğer meclis üyelerimiz, tabii biz Murat Bey'in bu durumuna alışığız.
Evet, Şahmettin Bey.
Murat Bey maalesef Çekmeköy Belediye Meclisi'nde kendi grupları içerisinde problem olduğu için oksijeni Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde alabiliyor. Ben sadece üç başlıkta iddia ne, doğrusu ne diye söyleyeceğim. İnşallah bundan sonra da meclisimizin de huzurlarına bunu bırakmış olacağım. Çekmeköy'ün en büyük parkı, ikinci büyük, Çekmeköy'ün en büyük parkı, ikinci büyük parkı yapılaşmaya açılıyor dediler. Doğrusunu ben burada söyleyeyim. Çekmeköy'ümüzde yüz bin metrekareden başlayan altı bin metrekareye kadar olan parkımız var. Bu da o parkların içerisindeki en küçük parkımızdır. Yine parkı yapılaşmaya açıyorlar, betona doymadı dediler. Ben Murat Bey'e şurada şunu söyleyeyim. Bir, Murat Bey, senin ne kilon, ne boyun, ne de ölçülerin Çekmeköy Belediye Başkanımıza söz söylemeye yetmez. Murat Bey ile biz aynı dönemde ilçe başkanlığı yaptık.
Evet.
Murat, Murat Bey'i
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Evet.
Murat Bey'i şöyle başkanım bunu söylemem lazım.
Lütfen kişi, kişiselleştirmeden. Arkadaşlar lütfen biraz sakinleşelim. Bir dakika, bir dakika.
Murat Bey'e şunu söylemem lazım. Tabii biz Murat Bey'le beraber aynı dönemde ilçe başkanlığı yaptık. Maalesef seçimlerden sonra ilçe başkanlığı elinde gitti. Çünkü en az on beş bin oy farkla seçimi kaybettiği için görevden aldılar.
Şimdi parkı yapılaşmaya açıyorlar, betona doymadı dedikleri yer. Doğrusunu söylüyorum başkanım. Dinlenme alanı diye geçen bu bölgenin yapılaşmaya açılması gibi bir durum söz konusu değildir. Söz konusu alanın tamamına değil, belirli bir bölgesine konumlandırılacak semt pazarında gerekli peyzaj çalışmaları da yapılacaktır. Projemiz çelik konstrüksiyondan yapılacak, çatısında güneş enerjisi panelleriyle kendi elektriğini kendisi üretecek. Ayrıca ayrıca alanlarda aydınlatılmış ahşap oturma bölümleri de ve mevcut yürüyüş alanları da olacaktır. Yine tüm açıklamalarımızda yapmamıza rağmen burası yirmi bir sıfır dokuz iki bin on altı tarihinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi bin dört yüz seksen altı sayılı meclis kararı ile Çekmeköy Belediyesi'ne devredilen kapalı pazarın yanında bulunan yirmi dokuz iki bin on bir iki bin yirmi bir tasdik tarihli bir bölü beş bin ölçekli Çekmeköy Nazım İmar Planı'nda pazar alanı olarak belirtilmiştir. Toplamda buradaki alan altı bin sekiz yüz otuz yedi metrekaredir. Bu alanın dört bin yüz kırk bir metrekaresi belediye hizmet alanıdır. Belediye hizmet alanının içerisinde bulunan iki bin altı yüz doksan altı metrekaresine semt pazarı yapılması planlanmıştır. Ayrıca bu alanda betonarme bir imalat da yapılmayacağını açıkça burada bir kez daha Yüce Meclis'in huzurunda söylemek istiyorum. Yine onu da söyleyeceğim. Deprem toplanma alanını yok ediyorlar dediler. Doğrusunu söylüyorum. Bu iddialarda gerçeği yansıtmamaktadır. Bu alanda betonarme bir imalat yapılmayacağından etrafı açık şekilde yeşil alanlarıyla birlikte kullanılacak. Hatta burada bebek emzirme odasından, bakım odasından, tuvaletlerinden insani ihtiyaçların karşılanacağı bir hale gelmesi sayesinde tam anlamıyla bir deprem toplanma alanı hüviyeti kazanacaktır. Sayın Başkanım, yine Çekmeköy Belediyesi ağaçları katlediyor dedi Murat Bey. Doğrusunu söylüyorum. Ve Murat Bey'i de bu mecliste yine tekrar bir şeye davet edeceğim. Parkta Mayıs ayının sonunda, onu bekleyeceğiz. Mayıs ayının son haftasında İ B B tarafından kesilen ağaçlarla ilgili bir vatandaştan belediyemize suçlayıcı bir tweet geldi. Tweette İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı da etiketliydi. Ama gelin görün ki ağaçları kesen Çekmeköy Belediyesi değil, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ydi. Parkı yapılaşmaya açıyorlar, doğayı katlediyorlar yalanıyla yapılan eylemlere C H P İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu da katıldı.
Doğa ve yeşilin korunması konusunda çağrılarda bulunan Kaftancıoğlu ve beraberindeki yaklaşık heyet bir hafta önce İ B B'nin aynı parkta kestiği ağaçlar için tek kelime söylemediler. Sosyal medyadan vatandaşların ağaç kesimiyle ilgili Çekmeköy Belediyesi ve İ B B Başkanı İmamoğlu'na attıkları tweetler gerçeği gün yüzüne çıkarmıştır. Ağaçların kesilmesine isyan eden vatandaşın tweetlerinden sonra İ B B çalışanlarının parktaki ağaçları katlettiği anlar parktaki güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Görüntülerde İ B B çalışanlarının ağaçları parka yanaştığı ve parkın içine girip bir sürü ağaçları kestiği, ardından da ağaçları sürükleyerek ağaçları alıp götürdüler. Ve Murat Bey o gün bizleri arayarak ağaçları kestiniz, suç duyurusunda bulunacağız. Biz de dedik ki Murat Bey'e, hemen biz de sizinle beraber gerekirse gelelim suç duyurusunda bulalım ama ertesi gün Murat Bey'in açıklaması şu oldu: ağaçlar hastalanmış, ağaçları biz onun için kestik. Şimdi ben Murat Bey'e söylüyorum. Eğer Murat Bey siz o dediğiniz sözün arkasında durmazsanız ben sizi her Çekmeköy Meclisi'nde bu konuyu size hatırlatacağımı beyan ediyorum. Bakın Murat Bey'in gösterdiği fotoğraf oranın tamamen iyi bir algı operasyonu yapmaya devam ediyor. Bizim yapacağımız proje bu. Şöyle mi? Nasıl gözüküyor? Evet. Bakın park olduğu yerde duruyor. Yeşil daha fazlalaştırılmış. Burada yürüyüş alanları var ve biz burada yapmış olduğumuz iki bin altı yüz metre kapalı pazar var. Diğer tarafında parkımızı olduğumuz gibi burada koruyoruz. Parkın etrafını da açıyoruz. Başkanım, meclise saygılarımızla arz ediyoruz.
Evet. Evet. Murat Bey, söz vereceğim size. Şahsınızla ilgili olduğu için ama lütfen tekrar cevap verilmesini gerektirecek bir şey olmasın. Ondan sonra kapatacağım konuyu. Evet, buyurun. Kısaca.
Teşekkür ederim başkanım. Zaten ben kısa konuşuyorum. Ancak ne Adnan Zeki Bey'in bana bugüne kadar devamlı televizyona çıkıyor diye böyle bir takım sözleri söylemesini ben şaşkınlıkla izliyorum kendisini. O söyledikçe ben de şimdi yakında hedefim o kürsüden konuşmak. İnşallah onu da başaracağım.
Yo, bunda hiçbir mahsur yok. Meclis üyesi olarak elbette bilgisayardan da okuyabilirsiniz, konuşabilirsiniz de.
Sadece sadece Adnan, Adnan Başkanım bana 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 bu konuda hep devamlı sataşıyor ama önemli değil. Şimdi benim benim yapımı Çek, e, Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki arkadaşlarım biliyor ve AK Parti'deki arkadaşlarım da tanıdıkça onlar da öğrendiler.
Evet, buyurun.
Ben hiç kimseye hakaret etmedim. Hakaret de etmem. Çok e, konuşurken dilime, kelimelerime çok dikkat ederim. Ancak Beraber çalıştığımız, bugüne kadar da aynı yolda yürüdüğümüz e, Şahmettin Başkanımla Çekmeköy'deki yollarda aynı yolda yürüdüğümüz Şahmettin Başkanımın söylemiş olduğu söylemiş olduğu kelimeler beni çok e, üzdü.
Evet, evet, buyurun, buyurun.
Açıkçası çok üzdü. Bir defa ben oraya ikinci büyük park demedim. Burada konuşmam var. Siz de duydunuz. Hiç
Yok, o tarz bir tweet atılmıştı da onu kastediyor Şahmettin Bey.
ya benim söylemem, söylediklerime karşılık konuştuğu için söylüyorum başkanım. Ve de benim ne boyum, ne kilom, ne tonum, ne bir şeyim, yani bu, bu konudaki e, hitabı çok yanlış buldum. Bu kibirlilikte kalkması lazım. Olmaz. Ben de bir kendime göre burada bir söz sahibiyim ve e, Çekmeköy halkını temsil ediyorum burada, bana oy verenleri.
Evet.
Sonra ben görevden alınmadım başkanım. E, ben seçim kaybettiği için istifa ettim. Keşke bundan sonraki süreçlerde seçim kaybeden belediye başkanı adayları ve ilçe başkanları adayları da istifa etsinler.
Evet. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika sakin. Evet, buyurun, lütfen devam edin siz. Arkadaşlar bir dakika.
Şimdi arkadaşlar ben e, kendi adıma düşüncelerimi söylüyorum. İlçe başkanı olarak yaptığım işlerden bahsediyorum. Şimdi ağaç kesme konusunda da şunu söyleyeyim. Evet, ağaçlar kesildi orada. Üç tane kesildi. Sayısını da biliyorum. E, altı tane orada hastalıklı ağaç var. Kestiler. Yanlış bir istihbarat ve bilgi doğrultusunda ben o kelimeyi kullandım. İnkar etmiyorum. Ama yerine de e, otuz üç tane ağaç dikildi. Ondan bahsetmedi. Şu an orada ağaçlar var. Şimdi arkadaşlar lütfen dinleyin. Ben ben size cevap veririm, söylerim.
Evet, müdahale etmeyin lütfen arkadaşlar.
Şimdi yerine ağaçlar da dikildi ve şu resmi size göstermek istiyorum. Burada yaklaştırırsa şurada, pardon. Evet, bakın.
Evet, evet bu tarafa tamam.
Şimdi burada burada başkanım insanlar hapsedildi içeriye. Bundan hiç bahsetmedi. O göstermiş olduğu proje yeni proje. Ondan önce ihaleye çıkıldı. Hangi projelerin ihaleye çıkıldı? Getirdiler oraya, perdeler koydular, kapattılar. Kendilerine rica ettim. Dedim ki açın şu kapıları da insanlar içeride yürüsünler. Ama insanları iyilik değil ki, orada kötülük yapmaktı. Ve söylediklerinin hiçbirine de katılmıyorum.
Tamam.
Ee, beton, be, beton başkan lakabını ben takmadım.
Konunun anlaşıldığını düşünüyorum Murat Bey.
Beton başkan lakabını da şu an Çekmeköy taktı. Teşekkür ederim.
Tamam, konu anlaşıldı herhalde.
Şahmettin Bey, daha uzatmayalım isterseniz. Siz söz istemiyorsunuz değil mi? Hayır hayır, söz istedi de o yüzden. Kapatacağım yoksa konuyu. Peki buyurun Şahmettin Bey.
Biz yani Çekmeköy'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup başkan vekili de bizim bu projemizi bizim istediğimiz projede budur diye bize beyanı var. Yani biz bunu görüştük. Biz bunu mecliste komşularımız geldi. Biz komşularımıza da biz bunları paylaştık ve en son bizim Çekmeköy Meclis Başkan Vekilimiz de şimdi benim arkamda oturuyor. Geçen aynı sitede oturduğu için ya dedim komşularımız da artık bu biz orada şantiyeyi kuruyoruz, bu projeye başlayacağımız dediğimizde o komşularımızı aradığımızda söyledikleri cümle çok manidar. Bizim bu projeyle alakalı bir problemimiz yok. Bu konu bizi aştı. Bu konu direniş hareketinin bir meselesi olmuştur. Bizim böyle bir meselemiz yok dediler. Konuyu ben böyle arz etmek istiyorum.
Tamam.
Saygılar sunuyorum.